Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Birbiri ardınca gönderilenlere, büküp devirenlere, yaydıkça yayanlara, ayırdıkça ayıranlara, özür ve uyarı olmak üzere öğüt bırakanlara andolsun ki, size vaad olunan mutlaka gerçekleşecektir. Yıldızların ışığı söndüğü, gök yarıldığı, dağlar ufalanıp savrulduğu ve elçilere tanıklık için vakit belirlendiği zaman. Bunlar hangi güne ertelenmiştir? Hüküm gününe. Hüküm gününün ne olduğunu sen nereden bileceksin? O gün yalanlayanların vay haline. Biz öncekileri helak etmedik mi? Sonra arkadan gelenleri de onlara katacağız. İşte biz suçlulara böyle yaparız. O gün yalanlayanların vay haline. Biz sizi bayağı bir sudan yaratmadık mı? Sonra onu belli bir süreye kadar sağlam bir yerde tuttuk. Sonra da biz onun doğasını belirledik. Biz ne güzel belirleyiciyiz. O gün yalanlayanların vay haline. Biz yeryüzünü hem diriler hem de ölüler için bir toplanma yeri yapmadık mı? Orada sabit yüksek dağlar yaratmadık mı? Size tatlı bir su içirmedik mi? O gün yalanlayanların vay haline. İnkar edenlere denilecek ki, yalanlamakta olduğunuz azaba doğru gidin. Üç kola ayrılacak ama ne gölgelendirecek ne de ateşten koruyacak olan bir gölgeye gidin. O kütük gibi sarı bir halat gibi kıvılcım saçacaktır. O gün yalanlayanların vay haline. Bu onların konuşamayacakları bir gündür ve özür sunmak için kendilerine izin verilmeyecektir. O gün yalanlayanların vay haline. İşte bu sizi ve sizden öncekileri bir araya toplayacağımız hüküm günüdür. Eğer sizin bir planınız, bir hileniz varsa onu bana karşı kullanın. O gün yalanlayanların vay haline. Allah'tan korkanlara gelince, onlar gölgeliklerde, pınarların başlarında, canlarının çektiği meyvelikler arasında olacaklardır. Kendilerine yaptıklarınıza karşılık cennet nimetlerinden afiyetle yiyin ve için denilecektir. İşte biz iyilik yapanları böyle ödüllendiririz. O gün yalan sayanların vay haline.
Ey inkar edenler! Dünyadayken yiyin, biraz faydalanın. Çünkü siz suçlularsınız. O gün yalanlayanların vay haline. Onlara rükû edin denildiğinde rükûya varmazlar. O gün yalan sayanların vay haline. Artık onlar bundan sonra hangi söze inanacaklar?